Herkese merhaba, ben Alper. Bugün Stream Deck Mini inceleme videosuyla karşınızdayım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kanalı izleyenlerin %97'lik gibi büyük bir kesimi videolarımı izleyip abone olmuyor. Aşağıdan kırmızı abone ol tuşundan abone olursanız beni desteklersiniz. Bu tamamen ücretsiz ve aynı zamanda bu videoyu beğenirseniz çok mutlu edersiniz beni. Çünkü benim algoritmada öne çıkmamı ve bu videoların daha fazla kitleye ulaşmasını sağlıyor. Hani bu ürünü almayı düşünüp sponsorlu kanallara gidip sponsorlu kanalların pohpohlamasını izleyip "Aa, bu ürün böyleymiş" diye alıp sonra hayal kırıklığına uğrayan insanlardan olmak istemeyiz. Ben o insanlardandım. O yüzden bu kanalı açtım. O yüzden destek olursanız sevinirim. İlk önce kutu içeriğiyle başlayalım ürünün. Kutusundan Stream Deck'in kendisi çıkıyor. Öyle ahım şahım bir kutusu yok zaten. Aynı zamanda bir tane Stream Deck'in uygulamasını, SDK yani Software Development Kit'ini indirmek için bir QR kod çıkıyor. Bu QR kodu telefonunuzda okutabilirsiniz ya da varsa bilgisayarınızın webcam'inde QR kod okuyucu okutup gidip o uygulamayı indirebilirsiniz. Aynı zamanda kimsenin kullanmadığı garanti ve kullanma klavuzu çıkıyor. Bunlar pek umurumuzda değil. Ürüne şöyle bir bakış atarsak, yani minik bir şey, 6 tuşlu. Her tuş LCD panel, OLED değil LCD. Aşağı tarafında, ürünün alt tarafında bu tuşlara bastığınızda tuşlardan dolayı ürünün hani basma gücünden dolayı ürünün kaymaması için büyük bir kaydırmaz ped var. Ve bu kaydırmaz pedin yani koymaları iyi olmuş. Ben mesela bu kaydırmaz pedin olduğunu bilmiyordum. Bu ürünü direkt masama koydum mesela. Aşağıda normalde kaydırmaz pedin üstünde bir jelatin olur. Ben böyle bastıkça geri gidiyordu sürekli. Neden olduğunu falan bakıyordum. Altına bir baktım. Jelatin varmış. Jelatini söktüm. Hiç kaymadı bu sefer. Çok güzel bir şey. Ürünün biri 1,5 metrelik kablosu var. Ürünün kablosu entegre geliyor. Hiçbir şekilde çıkartamıyorsunuz. Ürünün standı da entegre geliyor. Hiçbir şekilde çıkartamıyorsunuz. Ve aslında kötü bir şey olduğunu da söyleyebilirim. Ürüne genel bir bakış daha atalım. Hani böyle üstüne Stream Deck yazıyor. Bir uygulaması var. Tatlı, küçük, kompakt, elinizin altında bir ürün. Ben mesela çok kullanıyorum. Aslında almamın temel nedeni şuydu. Ben bu ürünü aslında benim makinama bağlı 6-7 tane ses aygıtı arasında geçiş yapmak ve yeri gelince Visual Studio Code ve Final Cut'taki videoları editlerken ya da VS Code'da kod yazarken bazen 5-6 tane fonksiyon gerektiren tuşları tek bir tuşta yapabilmek için aldım. Tabi bunu normalde kendi klavyeminki inceleme videosu var. Videosunda bunu hani 5-6 tane kombinasyonu tek tuşa atamayı falan yapabildiğini söylemiştim. Ama işte o tuşları sürekli unutmaya başladım. Galiba B12 eksikliğim var. Arada bir şeyleri unutuyorum çünkü. Unuttuğumdan dolayı da hani sürekli hatırlamam lazım. Sürekli kullanmam lazım. Ama ya mesela Final Cut'taki o kısa yol tuşlarını çok kullanmıyorum. Visual Studio'dakileri de çok kullanmıyorum ama kullanmam gerektiğinde de hani yeri geliyor kullanmam gerekiyor. Hatırlayamıyorum. O yüzden ben de dedim ki hani bir Stream Deck alayım. Hem işte Final Cut'ta, hem medya kontrolünde, hem işte ses çıkışı ses girişinde, hem de gidip Visual Studio'daki küçük hani böyle 5-6 tane farklı işlev gerektiren tuşları atarım dedim. Aldım. Geçenlerde geldi. Yurt dışından geldi bu ürün bana. Amazon üzerinden aldım. Amazon Almanya'dan geldi. Kurdum ki USB 3.0 girişi var. 3.0 olduğuna inanmıyorum ben bu arada. Yani hiçbir şekilde sitesinde öyle bir bilgi verilmiyor. Bazı siteler USB 2.0, bazı sitelerde USB 3.0 diyor. Ama hani bu cihazlar genelde Windows'lara entegre olduğu için, hani Windows bilgisayarlara çıkarıldığı için çoğu firma genelde USB 3.0 yerine 2.0 kullanıyor. Buna yakın cihazlarda. Bunu çünkü Razer da yaptı. Loupedeck de yaptı. Loupedeck'inki USB 2.0'dı. Razer'ınki 3.0'dı. Bunun da bir hani bunun normalinin ve X large'ının bilgisi var. Bir de Plus'ının bilgisi var ama mini'nin bir bilgisi yok. Diğerleri USB 3.0 olduğu için USB 3.0 diyelim biz. Yazılımına geçelim. Yazılımı güzel. Hani ne yalan söyleyeyim, hiçbir şekilde ya şunu şuraya koysalar, hani şunu şöyle yapsalar dediğim bir yer olmadı. Yazılım üzerinden isterseniz klasör atayabiliyorsunuz ki bu klasörler daha fazla ekran sağlıyor size. Yani sanalda hani klasöre giriyorsunuz, daha fazla işlev atayabiliyorsunuz tek bir sayfada. Öyle bir artı yanı var. Hani bu klasörleri oluşturmadır, işte Spotify'dır, Apple Music'tir, gerekirse Streamlabs yayın uygulamasıdır, gerekirse OBS'tir. Bu tip şeylerde çok yararlı olduğunu da söyleyebilirim. İkonları istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. LCD panel olduğu için istediğiniz şeyi atayabilirsiniz. Hani aslında yayıncılar için diyorlar Stream Deck sonuçta adı ama ben pek yayın için olduğunu düşünmüyorum. Bu cihazı hani normal günlük hayatınızda böyle bir dakikada yapacağınız işi bir tuşla yapabilmenizi sağlayacak bir cihaz olarak görüyorum. Ben mesela gidip Final Cut'ta bu yapıştırma olayı var. Hani direkt köşeleri algılıyor iki video bütünü arasında ve lak diye yapıştırıyor ortada boşluk kalmasın diye. Ben bazen onu açıp kapatıyorum ve onun tuşunu unuttum mesela ama gidip mesela baktım geçen Google'dan. Google'dan görünce de Final Cut Extension eklemiştim zaten Stream Deck'ime ki bu Stream Deck extensionlarını Stream Deck'in store'u var. Bazıları ücretli, bazıları ücretsiz. Ücretsiz çok güzel şeyler var bu arada. Hani her şey ücretli diye bakmayın. Çok böyle ayrıntılı işlem yapan şeyler ücretli oluyor genelde. Basic böyle hani sizin mesela şunu açsın, şunu kapatsın, Philips'in uygulamasından şunu açsın, şunu kapatsın dediğiniz şeyler de ücretsiz, haberiniz olsun. Hani gidip eklemiştim oradan. Ona basıyorum böyle. Magnetik çalışıyor. Bir kere daha basıyorum. Normal magnetikten çıkıyor. Bazen ayar ediyor beni o ayar. Bazen de seviyorum o ayarı. Hani açıp kapamam güzel oluyor. Böyle ayrıcalıkları var. Ha bu arada isterseniz tuşta gözüken resmi de ayarlayabiliyorsunuz. Nasıl ayarlayabiliyorsunuz? Görürsünüz zaten hani eklediğinizde sol aşağıda bir ikon çıkıyor. Ona bastığınızda Set Picture from File diye bir şey çıkıyor. Direkt bilgisayarınızda yüklüyse bilgisayarınızın indirilenler kısmından ya da oradaki buradaki kısımdan çekebiliyorsunuz. İsterseniz Elgato'nun kendi yaptığı, bu Stream Deck için yaptığı fotoğraf oluşturma sitesine yönlendiriyor sizi Elgato. Sitede de isterseniz sıfırdan ayar yapabilirsiniz. İsterseniz de hani böyle hazır ayarlardan yararlanabilirsiniz. Bir de Elgato'nun Stream Deck'in Software Development Kit'ini indirirken indirdiği belli başlı resimler var. O resimlerden de istediğinizi seçebilirsiniz ki orada bayağı bir seçenek var bu arada.
Yani bir yaklaşık bir 200-300 tane seçenek var. Tabi şöyle de bir şey var. Bu cihaza bazen basıyoruz. Yani bastık gittik olayı da olmuyor. Bazen basıyorsun, basılı kalıyor. Hani mesela mute'ladın, unmute yaptın kendini mesela. Mute'layınca mesela mikrofonun üstüne böyle kırmızı şerit çıkıyor. Unmute yapınca kendini, yani mute'u kaldırdığında normal mikrofon formatına geri dönüyor. Yani öyle animasyonlar ekleyebiliyorsunuz. Sanırım hareketli de ekliyor olabilmeniz lazım ama bir türlü bulamadım. Ama o Stream Deck'in X-Large ya Plus modelinde olabilir çünkü onda direkt bir ekran var. Yani aslında güzel şeyler var. Stream Deck Mini bu arada en küçüğü bu arada Stream Deck ailesinde. Bunun dışında Stream Deck Mini, Stream Deck, Stream Deck X-Large, Stream Deck Plus ve Stream Deck Pedal var. Tabi bunlar için aksesuarlar falan satılıyor. İşte kablosuydu, standıydı. İsterseniz Stream Deck'in üstündeki siyah paneli değiştirebiliyorsunuz ama bunlar normal Stream Deck modellerinde var. Mini modelinde yok ne yazık ki. Ve bu ürünle ilgili 3 tane beğenmediğim yer var aslında. Birincisi kablosu çıkartılamıyor. Diğer tüm Stream Deck'ler Type-C kabloyla geliyor ve bunu isterseniz çıkartabiliyorsunuz. İsterseniz kendi kablonuzu kullanabiliyorsunuz. İsterseniz gelen default kabloyu kullanabiliyorsunuz. İsterseniz kablonuz bozulduğunda yeni bir kabloyla değiştirebiliyorsunuz. Stream Deck Mini'de öyle bir olay yok. Direkt entegre geliyor kablosu. İkinci kötü yan, bu cihazın standı çıkmıyor. Normalde Stream Deck'lerin hepsinin standı çıkıyor ama mini modelin standı çıkmıyor. Standın içinde direkt anakartta olduğu için stand ayrılamaz yapmışlar ama hani daha da küçültebilirlerdi anakartı. Çoğu firma çünkü anakartı böyle küp şekline getirip de ürünleri çıkartabiliyor. Onun dışında beğenmediğim bir yan daha var ama bu hani bir tık senin derdini seveyim olayı olacak. Stream Deck'i isterseniz 90 derece, 270 derece ya da 180 derecelik açılarla ayarlayabiliyorsunuz. Ama bu açılarla Stream Deck'inizi ayarladığınızda hiçbir şekilde dik durmuyor. Hani keşke dönebilir bir başlık yapsalardı hani 90 derecede, 180 ya da 270'te kullanabilmemiz için. Normalde diğer modellerde bunu yaşayamıyorsunuz çünkü hani standı çıkartılabilir olduğundan. Ama bu modelde hiçbir şekilde stand oynamadığı için, yerinden çıkmadığı için böyle bir eksi yanı olduğunu söyleyebilirim. Ve Stream Deck'in de aslında meyvesini yiyoruz yani. Şurada duruyor çünkü ve çok da seviyorum kendisini. İyi ki almışım dedim. Bu arada herhangi bir şekilde mini dışında büyük modellere ihtiyaç duydum mu? Yok, duymadım. Çünkü hani zaten 6 tuşa milyon tane tuş atayabiliyorsunuz. Hani klasörlerdir, sonraki sayfadır, extensionlardır, her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. O yüzden hani hiçbir şekilde Stream Deck ya da Stream Deck XR ya da Stream Deck Plus'a ihtiyaç duymadım. Yani bunu değiştirmek için alırsam büyük ihtimalle Stream Deck, yani düz Stream Deck alırım ya da Stream Deck Plus alırım. Ama uzun bir süre masamdaki küçük dostum, küçük can yakını arkadaşım bu olacak gibi duruyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.